Uzaya çıkan astronotumuz durup durup Atatürk'ün istikbal göklerdedir lafını ediyor ya. Ben de öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır sözünü söyleyeyim be. Yeni nesil öğretmenlerin eseridir arkadaşlar. Ya kimin eseri olacak? Uzaylıların eseri değil. Astronotların eseri değil. Yeni nesil öğretmenlerin eseri. Burada öğretmenler. Hiç <laughs> kaytarmaya çalışmayın tamam mı? Yeni nesil sizin eseriniz. Çünkü benim zamanımda Din dersi seçmeliydi. İsteyen din dersi alırdı. O da haftada bir saatti. Sonra din kültürü ve ahlak yaptılar filan. Ama bundan sonra artık öğretmenlerin eseri olmayabilir. Yani yeni nesil öğretmenler kenara çekilebilir. Ne dersiniz arkadaşlar? Gide gide durum öyle gidiyor. Yeni nesil öğretmenlerin eseri olmayacak gibi. E, yorumlarınızı bekliyorum lehinde veya aleyhindeki yorumları merak etmekteyim. Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim.